Bayıldım resmen, bayıldım. Onu satayım. Ya ben giriyorum ya. Oy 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 oy. Çektim birini. Lan V S S de oynatıyor be kardeşim be. Çok iyi be abi. Başka var mı başka? Gösterin, ellerim yanıyor. Temiz oyun my friend.
Sana bomba.
Evet abi.
Abi easy. Burada Cimmy var abi. Lütfen sakin olabilir misiniz ya?
Sen ne değişik bir kardeşmişsin be ha?
Yes I don't. Yok mu lan Luna Park'ımız şimdi peki? Atla gel gidelim. Luna Park severdim küçükken ben. Sevmemizin nedeni olarak şey gösterebilirim. Babam hiç götürmezdi abi. <laughs>
Duygularım darmadağın.
Götürülmeyince tatlı oluyormuş ya.
Ay.
Ölüyorum bu arada ben.
Ben de öleceğim.
Sonra büyüyünce büyüs, büyüsünü kaybetti.
Ölmedim abi. M yedili vurdum burada.
Ya ben silah bulamadım.
Mareşal da orada loot yapsın.
Yok silah bulamadım ben ya.
Baydım onu baydım. Mareşal. Ha Mareşal da düştü.
Bu arkadaşımız ne izlemeye gelmiş?
En az bin vurdum.
Abi en az on milyon diyorum ben. Çünkü tüm yaş kitlesine hitap eder.
Baki bende kalır Baki.
Hmm.
Hmm, bravo Baki. Baki'yi yanlışlıkla mancınıkla fırlattım. Oğlum ne içerikler çıkar biliyor musun Baki senle ya?
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım? Hayır, beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani.
Ne yapalım?
Baki ile beraber P U B G'yi aynı bilgisayarda oynadık. Tehlikeli oldu.
Klavye bende, mouse sende. Nasıl fikir? Niye aklımıza gelmedi daha önce? Aman salla dertleri aman.
Açlık çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Anlıyor musun?
Unut her şeyi aman.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Ağzını yüzünü dağıtırım. Kimse de elimden alamaz öyle durumlarda tabi. Baki'ye bir tokat mı? Lan bu V S S ne kadar tatlı görünüyor böyle pembiş pembiş. Baksana şuna. Bayıldım resmen, bayıldım.
Mareşal Bey lütfen gelin.
Bayağı Toki var yine. Aa Toki Toki Toki.
Bas bakayım Toki'ye ne olacak? Ölecekmişiz gibi hissediyorum. Hayırlısı. Onu satayım. İkinci kattaki düştü. Başka yerden vuruyor.
Ha gördün abi, ben aynen attım.
İki düştü.
Çatıda var abi bir tane de. Aşağıdan sana geliyor abi bir tane.
Ee, kill gidiyor, kill gidiyor.
Tamam, çektim bunu da.
Sukul dolu abi.
Can abi kaldırıyorlar, kaldırıyorlar. Kaldırdı.
Ya ben giriyorum ya.
Bir dakika abi, geldik geldik geldik. Bir dakika. Tamam, kar doksan sekizim var. Çok güzel.
Oy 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 oy.
Aha olay bu.
Aman ya Rabbi.
Çok iyi.
Aman ya Rabbi.
Mermi lazım, silah lazım.
Ay dışarıdan geldi.
Abi sukul sukul sukul.
Tamam tamam.
Okula bakıyorum ben.
V S S'le bayağı vurdum, niye ölmüyor? Şunları rushlıyorum ben. At radarını, at radarını, at radarını.
Ben sana şey atayım yani.
Çektim birini. Lan V S S de oynatıyor be kardeşim be. Rushlıyorum.
Nerede nerede bilmiyorum.
Taş arkası, taş arkası.
Kaldırman lazım beni. Kaldırman lazım beni Barış'ım.
Öldü hepsi, öldü hepsi, öldü hepsi.
Geldim geldim geldim.
Kaldırmamış lan arkadaşını. Psikopat. Tut deyip hemen okula dönelim. Hemen okula dönelim abi. Pencereden pikleyebilir. Birini gösteriyor sadece.
Hemen şurada abi.
Gel gel benle gel benle gel. Adamı görmüyorum lan.
Dışarıdan adam var. Dışarıdan bot var.
Çektim onu da. Tamam çektim çektim. Çok iyi be abi. Let's go my friend. Let's go. Başka var mı başka? Gösterin, ellerim yanıyor. Bu bende, bu bende.
Adam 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 adam.
Dön dön dön. Bu düştü. Öbürüne de dön. Dön dön dön. Korkma korkma, dön sen dön. Mareşal bir sakin ol lan. Tamam bu da düştü. Önümüzde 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 lan, ne arkası.
Arka arka arka. Abi önümüz önümüz.
Mutlu musunuz?
Hiçbir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Vurdum ona.
Sağlık bir şeyim kalmadı ya.
Keskin nişancı var bunlarda net. Lan rank maçı gibi oldu ha. Döne dolaşa köpek balığı yapa yapa adamları vurduk lan. Temiz oyun my friend. Baki'de kar yok mu, niye vermiyor diyor. Baki doğru mu bu?
Evet kar var abi bende.
Seni Allah kahretmiş. Sen benden kar mı saklıyorsun? Gel buraya çabuk gel. Buraya gel.
Hayır abi.
<laughs> Rıza.
Figenciğim.
Canım yordum seni de ya.
Aa, rica ederim, ne demek? Nereye gideceğiz?
Buraya gel.
Görmedim. Söylemedim bile.
Terbiyesiz, terbiyesiz oyuncu. Koynumda yılan beslemişim.
Ama abi dedim adam.
Gel buraya. Buraya gel, fazla konuşma. Çetin gözünden kaçmıyor.
Ha araç araç tepe tepe.
Lan oyunum dondu.
Tepe araç. Şurada durabilirsin abi.
Kasıyor abi bayağı.
Siz bir arkada durun bakayım. Geliyor zaten. Arkada dur.
Aa gidiyor gidiyor gidiyor.
Araç geliyor araç.
Tamam arkada dur. Arkada dur. Aman aman arkada dur dedim. Arkada arkada. Ne
Siz yola çıktığınız adamı niye anlamıyorsunuz lan? Niye anlamıyorsunuz oğlum beni?
Ne demek arka ya? Ya bir bırak da bir yaklaşsın ya. Başlıyorum arkadan gel.
Aa başkasıyla çatışıyor bunlar.
Lan adamlar bize var ya. Yavaş yavaş geliyordu mis gibi, önümüze atlayacaklardı. Ha şimdi kempliyorlar. Gel de vur. Rozhok da var. Rozhok dolu.
Bayağı yedi. Aa yakın yakın yakın. Mareşal koş Mareşal adamla. Adamla.
Evet abi bu şunun içinde.
Sakin abi. Sakin abi sakin. Evet siz ölmüş olabilirsiniz abi.
Adam rushladı abi.
Ya yavrucuğum.
Ha gel abi, abi bana koş abi bana koş abi.
Onun yaptığı gider bizim hoşumuza gider ya.
Kemal.
Senin yaptığın gider bizim ancak hoşumuza gider.
Sana da geleceğim. Sen yaklaş biraz, sürün bana. Sana da geleceğim. İkinizi de bırakmam ya. Gel buraya. Buraya gel, buraya gel, buraya, buraya gel. Sakin ya. Abi easy. Burada Cimmy var abi. Lütfen sakin olabilir misiniz ya?
Sen ne değişik bir kardeşmişsin be ha?
Abi normal bir adam yok sizin yanınızda.
Oo şey pardon.
Lütfen kendinize gelin artık. Easy motherfucker. Bu kadar kolay olmasını ben de beklemiyordum. Kafasına kurşun sıktığım bir adam var.
Adamı gördüm adamı gördüm.
Nerede adam? Ha kaldırmış mı?
Evde bir...
Ha kaldırmış mıydı utanmadan?
Aynen aynen.
Bir radarımızı atalım abi.
Değil.
Şimdi gençler bir tık geride kal.
Evin içinde abi.
La bir...
Aa burada
Yakın var abi, yakın var, yakın var, yakın.
Tamam tamam sakin ol. Sakin ol. Sakin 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 sakin.
Abi ses hiç vermedi ya.
Başlıyorum ben. Hayal of. Baydım abi bunlara.
Tamam.
Ha. Hadsizler. Siz kimsiniz Mareşal'ı bitirirsiniz lan?
Bu da düştü.
Çok iyi oyun.
Geleceğim sana.
Çok iyi oyun.
Bir de benim yeleğim yok. Aa, adamı gördüm, adamı gördüm burada. Öldü.
Oğlum tek adamı niye vuruyorsun ya? Pislik herif. Pislik herif sen.
Adam beni vuracak. Çıktım, yeleğim yok diyorum.
Keşke seni vursaydı.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Keşke seni kaldırmasaydım hiç.
Alındım.
Terbiyesiz herif.
Ben giderim ama.
Kilini almış bir Cimmy gerçekten fazlasıyla çirkinleşebilir. on iki kill. Yeni sezonda mahvettik. Abi benim fokusum niye gelmiyor? Baki bir şey söyleyeyim, bunlar dörtlü. Sal dördünde vur vereyim.
Aynen aynen.
Sal dördünde vur vereyim Baki. Kaç killim var?
Zor durumda diyelim bana.
Kaç killim var?
dokuz.
dokuz kill. Ben dokuz kere zora mı düştüm? Terbiyesiz adam. Tek adamları bile çektim. Bot bile vuruyorsun be, daha ben ne söyleyeyim be.
Ben support oynadım, iki kill, bay bay.
Aferin lan Mareşal sana. Aa güneşi gördüm. Ne oluyor lan, bu ne?
Ne oluyor lan? He?
Niye flash atıyorsun sen bana pislik herif? Çık yukarı teyze, çık yukarı.
Baki bozdu.
Çok sıkıldım, çok bunaldım. Yeteri bir tıkılıp kaldım. Bak sende.
Bilmiyorum, bay bay. Abi bana şarkı söyleme, sesim kıs.
Kalmadı, biraz gezmek lazım.
Orasını bilmiyorum diyecek.
İşte birazını dedim, orayı bilmiyorum.
Bu gece bu şehri dağıtalım. Sen de. Kız kıza gezelim bu gece. Oğlum adamlar nerede lan? Oğlum bu adamlar nerede lan? Bak çabuk söyle, bunlar ghost mu yoksa? Net burada bunlar. Abi hissediyorum adamlar alanın dışından zıplaya zıplaya gelecekler şimdi. İzle.
Şu an bence onlar da sizi arıyor ha.
Aa, adamları gördüm, adamları gördüm.
İşaretle işaretle işaretle. Geliyorum, sakın vurma, sakın vurma bak sakın.
üç, dört kişiler.
Vallahi dört kişi mi?
Abi.
Hepsini vuracağım bak. Tek spreye. Hepsini vuracağım abi. Lan ben sana dedim bunlar zıplıyor demedim mi lan?
Ama bizi aramak için de olabilir.
Aa kaskı uçmuş lan.
Ben vurunca devreye gireceğim.
Çekiyorum çekiyorum, elleme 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 elleme. Aa zıplıyorlar lan, zıplıyorlar zıplıyorlar zıplıyorlar. Gel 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 gel. Ghost bunlar, ghost bunlar, gel. Harbi ghost çıktı lan. Kim vurdum isimlerini de görmedim ki. What the fuck?
Oğlum. Oğlum ya niye vuruyorsunuz oğlum bunlara?
Hadi lan lobi o zaman.
Ya üf.
Hadi lan lobi o zaman.
Abi hoş geldin.
Pislik herifler. Bir canım kaldı, bir canım.
Yemin ederim, yemin ederim alırım ya.
Lan boş yapma lan, vuruyordunuz. Oğlum belki M V P almış, support diyerek M V P almış abi adam.
Abi yemin ederim yok.
Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim abi.
Abi.
on dört, on bir, yirmi beş, yirmi yedi, dört de benden otuz bir killi arkadaşlar. Mükemmel bir video oldu. Gerçekten izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, temiz oyun oldu. Yalnız yatarak spreyler, spreyler, Tokyo rushlar, maçlar bir şeyler. Kilimi çalan Baki'ye teessüf ediyorum. Arkadaşlar zevk aldıysanız lütfen like atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olun. Yorum atın, bir de beni öpün.
Sen ne değişik bir kardeşmişsin be ha?